Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Şimdi sıra geldi eşitsizliklerde 7. testin çözümlerini yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şöyle bir ekranımızı açalım. İlk sorumuzla devam edelim. M ve N birer doğal sayı olmak üzere M, N kapalı aralığında uzunluğu N eksi M'dir. Yani büyükten küçüğü çıkarıyoruz. Tamam, okey. Bunda bir anormal bir durum yok. Eşitsizliğin çözüm aralığının uzunluğu 7 birimse. Şimdi bir dakika. Şunun kökleri arasındaki uzaklık mı 7 demeye getiriyor? Bir nevi öyle olmuyor mu? Evet, öyle oluyor. Şimdi şunu bir 3'e böleyim mi? Biraz da yaklaşayım. Ne dersiniz? Şöyle size göre yaklaşayım. Hepsini bir 3'e böldüm. X kare eksi 3x artı 3'e böldüm. 4 eksi k, şu şekilde yaptım. Küçük eşit 0 dedim. Doğru mu? Çözüm aralığının uzunluğu 7 birim. Şimdi şöyle ne yapalım? 2 tane kök yapalım. Şimdi baş katsayısı artı, artı, eksi, artı olsun. Buradan 2 tane kök geliyor. Bunların ikisine dahil ediyorum. Ve bu aradaki mesafe kaç birim? 7 birim. Yani mesela sallıyorum, bu A olursa burası A artı 7 olacak anlamını taşıyor. Burada mesela bu aralığın uzunluğu n eksi m dediyse buna da aynı şekilde A artı 7'den A'yı çıkarırsak 7 birim olur. O zaman bu A'lar kimlerdir? Şu A ve A artı 7 kimlerdir aslında? Köklerdir. E peki ben bu denklem gibi düşünecek olursak bu ifade, bunun kökler toplamı ne geldi? 3 geldi mi? Yani A ile A artı 7'nin toplamı kaç yaptı arkadaşlar? 3 yaptı. O zaman 2A kaç yapar? Eksi 4 yapar. A da buradan kaçtır? Eksi 2'dir. Demek ki A'sı eksi 2 ise burası eksi 2. Burası kaç yapacak arkadaşlar? 5. Eksi 2 ile 5 kimdir arkadaşlar? Köklerdir. Kökler çarpımı ne yaptı? Eksi 10. Buradan C bölü A yapalım mı? Yani 4 eksi K bölü 1'den. Bu geldi. Bunu buraya, bunu buraya atarsak K o zaman kaç yaptı? 14 yaptı. Yani birinci sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi diyebiliriz. Hadi bakalım, geldik şimdi ikinci sorumuza. Duru öğretmen tahtaya 3. dereceden fx fonksiyonu işaret tablosunu çizmiş ve altına buna bağlı olarak bir soru yazmış. 3. dereceden fonksiyon işaret tablosunu yapmış. Sıfırdan 2 tane var. Doğru mu? Eksi 2'den de bir tane var. Tamam. Yani şöyle galiba. X kare x artı 2 gibi bir şey. Evet. Artı artı eksi. Baş katsayısı da artı. Tamam. F 3 aşağı 5 yukarı buna benzeyen bir şey. Peki soru ne? Soru bu. Yani 2 tane fx büyük eşit x eksi 3 çarpı fx. Bu soruda verilen bu eşitliğin çözüm kümesini soruyor. Şimdi eşitliği bir kere böyle çözemeyiz. İlla bir tarafa toparlamamız lazım. Ne yapalım? Mesela buradaki ifadeyi buraya atalım. O zaman ne oldu? X eksi 3 fx Eksi 2fx oldu. Fx parantezini alacak olursak o zaman x eksi 5 tane fx oldu. Ve bu arkadaş, şimdi ben sağ taraftayım. Değil mi? Bunları bu tarafa attım. Sağ taraftayım. O zaman bu tarafa doğru okursanız küçük eşit sıfırdır. O zaman f fonksiyonunun yanına bu eşitsizlikte 5 diye bir kök daha geldi. Şimdi normalde f'in kökleri kimlerdi? Eksi 2 idi ve 0'dı. Bir de kim geldi? 5 geldi. Eksi 2 var. 0 var. Bir de 5 var. 0 çift katlı kök. Doğru mu? Eksi 2 tek katlı kök. 5 tek katlı kök. Peki eşitlik var mı? Var. Peki burada fonksiyonumuz bizim 3. dereceden bir fonksiyonsa o zaman hepsi dahil anlamını taşır. Yani böyle rasyonel bir ifade değil yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi fonksiyonumuzun baş katsayısı pozitif. Çünkü buradan artıyla başlıyor. O zaman bu da artı. Şurası da artı. O zaman neyle başlıyoruz? Artıyla başlıyoruz. Artı, eksi, eksi, artı. Ne istiyor? Negatif olduğu tarafı istiyor. O zaman eksi 2, 5 kapalıdır diyeceğiz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Geldik üçüncü sorumuza. Fx gerçel sayısı, gerçel sayılar tanımlı bir fonksiyon. Fx eksi 2 büyük eşit 0 eşitliğin çözüm kümesi buymuş. Bu neydi arkadaşlar? Bu aslında fonksiyonun 2 birim sağa ötelenmiş hali. Yani fx'in 2 birim sağa ötelenmişi. Yani durup dururken ben bir fonksiyonu sağa öteleyince kökler burada gözüküyor mu? O zaman aslında ben şimdi şey yapmayacak mıyım? 2 birim sola çekersem ben bunu fx'e dönüştürmeyecek miyim? Yani peki bu ne? Fx'in bir birim soldaki hali. O zaman mantıken düşündüğünüzde bundan buna geçerseniz siz 3 birim sola ötelemelisiniz. O zaman 3 birim sola ötelediğinizde eksi sonsuz, eksi 2, birleşim 2 sonsuz olacak. Yalnız bunun ne diyor? Küçüktür diyor. Bu birincisi. Yani dikkat edin. Çözüm kümesi. Şimdi bu sefer şuradayken neydi? Büyük eşitti. Şu an büyük eşit. Peki şöyle alırsam eksi 2, 2 açık aralığı alırsam o zaman küçüktür 0 olacak. Yani doğru cevabımız ne geldi? Adana geldi. Anlaştık? Yani çünkü sayı doğrusunda şöyle düşünün. Eksi 2 ve 2 şöyle şu bölge ve şu bölgede benim fonksiyonum neymiş? Büyük eşit 0. Büyük eşit 0. Değil mi? Büyük eşit 0. Ama benden ne istiyor? Küçüktür 0 istiyor. O zaman neresi olması lazım aslında? Şu bölge olması lazım. Eksi 2 ve 2 dahil değil. Tamam. O yüzden doğru cevabımız Adana geldi. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bakalım çok mu zoomladık lan? Çok mu zoomladık? Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda diyor ki m bir doğal sayı, tamam. Eşitliğin çözüm kümesi eksi sonsuz 2 Ben ne dedim? Size çift katlı kökler gözükmeyebilir dedim. Büyük ihtimal oradaki eksi 1 çift katlı kök. 2 de tek katlı kök. Deneyelim bakalım bir. Bu eksi 1, bu da 2, eksi 1 çift katlı kök, 2 tek katlı kök. Eşitlik durumunda üst tarafı 0 yapanın içi dolu oluyor. Alt tarafın içi dahil olmuyor, boş oluyor. Baş katsayıları ikisinin artı, artı, eksi, eksi, negatif taraf burası. O zaman gördüğünüz gibi ne oldu? Bakın böyle oldu. Demek ki o zaman burası çiftse m ne gelecek arkadaşlar? Tek gelecek. Çünkü burası çiftmiş. Burası çiftse o zaman alttaki de ne gelecek? Tek gelecek. Yani m tekse üstü çift, altı tek oldu. Tamam. M tek bir sayı, bu tek bir sayı. Burası o zaman ne oldu? Çift oldu. O zaman iki tane köküm var benim. Eksi 5 ve 3 diye. Eksi 5 çift katlı kök. 3 tek katlı kök. Eşitlik durumu var. İkisinin de içi dolu. Doğru mu? Şimdi baş katsayısına bakıyoruz. Burası tek olduğu için o zaman baş katsayısı eksidir. Çift katlı köklerde her zaman artı kabul ediyorduk. O zaman buradan artı geldi. Buradan eksi geldi. Eksi oldu. Artı oldu. Artı oldu. Pozitif taraf derse o zaman bizim cevabımız bu gelecek. Yani doğru soru cevabı Edirne'ymiş. Şimdi geldik 5. sorumuza. Neler var neler var. Teraziler var falan filan. Ne bu? X eşittir A artı 2. Peki tamam yazdım. Altta da neymiş? B artı 3. Onu da yazdım. Tamam. Şöyle bir yukarı çıkalım. Onu alalım oradan bir. Onu oradan alalım. Şunu oradan alalım. O datayı kullanacağız biz çünkü. Bizim yukarıda işimiz yok artık. Ve bana diyor ki A ve B gerçel sayıların çarpımı 2'den küçük olduğuna göre. Yani A çarpı B küçüktür 2. X'in alacağı en geniş değer aralığı. O zaman bence A'yı ve B'yi ne yapalım? X'e bağımlı yazalım. A dediğin şey nedir o zaman? X eksi 2'dir. B dediğin şey nedir? X eksi 3'tür. Bu ikisinin çarpımı nedir arkadaşlar? 2'den küçüktür. Düzeltelim şimdi. X kare eksi 5x artı 6 eksi 2 küçüktür 0. X kare eksi 5x artı 4 küçüktür 0 yaptı. Düzeltelim şimdi. X eksi 4 x eksi 1 küçüktür 0. O zaman bizim 1 ve 4 diye iki tane kökümüz var. Artı, eksi, artı. İkisi de tek katlı kök. İkisinin içi de boş. Baş katsayısı pozitif. Bu detayları artık iyice anladığınızı düşünüyorum. Negatif olduğu yeri istiyor. O zaman 1, 4 açık aralıdır. Yani doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu 5. sorumuzda. Tamam. Çevirdim sayfayı, geldim 6'ya. Şimdi iki tane eşitlik vermiş. Sonra eşitliklerin sistemin çözümlerini yapmış. Buna göre sistemde aşağıdaki eşitliklerin hangisi eklenirse sistemin çözüm kümesi değişmez. He. O zaman benim buralarla hiç işim yok. Aslında benim işim alt tarafla. Yani şöyle. Şimdi çözüm kümesi bu ya. O zaman şöyle düşünelim. Benim burada alttaki eşitsizliklerden bir tanesinin çözüm kümesi bundan daha geniş olmalı. Yani mesela atıyorum şurayla şuraya olmalı.
Ortak bölge yine burası kalır. Ama eğer ki senin çözüm aralığın burada kalırsa, mesela burada kalırsa, o zaman sen her yeri sağlatmayacaksın. Üçünü birden sağlanmasını istiyorsun ya. O zaman şu bölge kalacaktır. Daha dar bir aralık kalacaktır. O zaman bence benim seçtiğim mesela bu nedir? Eksi, şimdi hızlıca çarpanlarına ayırın. X eksi 2, x artı 2. Burası ne? 4 eksi x, 4 artı x. Burası ne? X eksi 5, x eksi 2. Hızlıca çarpanlarına ayırıyoruz. X eksi 3, x eksi 2. Burası ne? X eksi 4, x eksi 1. Şimdi A şıkkında kimleri kastediyor? Eksi 2 ile 2. Şimdi eksi 2 burada, 2 burada. Eğer alttakinin çözüm kümesi burası olursa, şimdi sistem yapacağız ya. Sistem aşağıdakilerden hangisi eklenirse diyor. Şimdi sen bunu eklediğinde sistemi batırdın. Senin aralığın burasıydı. Senin yeni istediğin yer burası. İkisinin ortak bir bölgesi aynı mı? Yok değil. O zaman Adana olmaz. Yani değişir yani. Adana'da hiç patlatırsın olayı. Bu ne? 4 ile eksi 4 arasında. Eksi 4 ile 4 arasında. Bak bu güzel oluyor gibi. Bakalım bir. Eksi 4 ile 4 arasında bunun şimdi şöyle yaptık diyelim. Eksi 4 ile 4 arasını koyduk. Şimdi neyle başlayacak? Eksi ile başlayacak. Eksi, eksi, artı, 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 eksi, eksi, eksi. Peki ne istiyorsun sen? Eksi olmasını. Yani nereler istiyorsun? Şurayla şurayı. Yani eksi 4 ile 4'ün dışını istiyorsun. İçini isteyeceksin abi. İçini isteyeceksin. Bu da gitti. Bu da olmadı. Bu ne? 1 ile 4. 1, 4. Bak bu olur gibi. Artı artı. Artı artı eksi eksi artı artı artı. Ne istiyor? Pozitif istiyor. Bak bu da olmadı. Burayla burayı istiyor. Taranacak yer ortası olmalı abi. Yani ortası taranmalı. Yani 2 ile 4 arasını taramalıyım. Bu da gitti. Bunlar gitti. Yani şu iptal, şu iptal, şu iptal. Allah'ım Edirne'de buluruz. Edirne'de ne? 2 ile 3 mü? Bak Edirne zaten değil. Denizli'ye bir bakalım, kurtulalım. Denizli neydi? X eksi 2, x eksi 5. 2 ile 5 arası. Değil mi? Artı ile başlıyoruz. Artı, artı, eksi, eksi, artı, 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 artı. Artıları eksileri fazla fazla yazıyorum. Ne istiyor? Negatif olduğu yer istiyor. Yani burayı istiyor. E tamam abi. Yani istenen yerler ortak. E tamam o zaman. Bunu yaparsam bence cevap değişmez. Yani çözüm kümesi değişmez. Doğru cevap ne geldi? Denizli geldi. Silmeler mi? Geldik 7'ye. Ayşe'nin galerisindeki fotoğraf sayısı F1 ve flash belleğindeki fotoğraf sayısı F2 olup fotoğraf sayısı galerisindeki fotoğraf sayısı daha fazlaymış. Ayşe galerisinden yani değil mi? 12 fotoğraf silince yani F1 eksi 12 yapınca fotoğraf sayısı F üssü olup yani bunu F üssü diyoruz. F1 eksi 12 desek olur. Küçüktür neydi? F2 idi.
Yani tamam, okey. O zaman F1'den 12 çıkardım. Bundan 12 çıkardım. F2'den küçük oldu. Bunlar gitti. O zaman ne oldu? 3x kare eksi 6x küçüktür 2x kare artı 2x oldu. Hepsini sola attım. X kare eksi 8x küçüktür 0 oldu. O zaman burada 0 ile 8. Bunlar tek katlı kök, artı eksi artı. O zaman bizim istediğimiz yer neresidir? Burasıdır diyeceğiz. 0 ile 8. Bu son hali ama. Değil mi? Eşitlik var mı? Yok. Böyle. F üssü dosyasındaki fotoğraf sayısı en fazla kaç tanedir? Yani ben burada 7 alırsam bence maksimum sayıya ulaşırım. F üssü neydi? Şuydu değil mi? 3x kare eksi 6x miydi? Yani son hali. O zaman bunu en çok olması için x'e 7 veriyorum. 3 çarpı 49 eksi 6 çarpı 7. 3 kere 49 kaç yapar? 150, 147. Burası da 142. Çıkarırsak ne yaptı? 105 yaptı. Yani 7. sorunun cevabı nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır diyebiliriz. Şimdi geldik 8. sorumuza. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere bu şekilde bir eşitlik vermiş. Eşitliğin sağlanması için üst tarafın... Bu aslında rasyonel sayılar bilgisi. Hatta logaritma konusunu görmüşseniz, hatırlıyorsanız orada da var mesela. Şimdi şöyle basit kesirlerin kuvvetini arttıkça sayı küçülür. Yani 1 bölü 2'nin karesi büyüktür 1 bölü 2'nin kübünden. Kuvvetini aldıkça sayı küçülür. Kuvvetini alıp sayı küçülürse burada da onu kastediyor. Mesela bunun bundan küçük olması için bunun bundan büyük olması lazım. Demek ki A sayısı nedir arkadaşlar? Basit kesirdir. Başka bir yolu yoktur. A basit kesir olmalıdır. Bundan elde edeceğimiz çıkarım bu aslında. Daha fazla kuvvet daha küçük değer demektir. Buna göre x'in en küçük pozitif tam sayı değeri ile. O zaman biz bunu çözelim. En küçük x'i bulalım. Ve 1 bölü a'nın en küçük tam sayı değeri. Şimdi bu aralıkta 1 bölü a dersem bunu ters çevireceğim. Yani ne yapacağım? Bileşik kesir yapacağım. Bileşik kesir yapacaksam o zaman a 0 ile 1 arasındaysa 1 bölü a otomatikman nedir? 1'den büyüktür. Bu şartı yerine getiren minimum a nedir arkadaşlar? 2'dir. Bunu sağladım. X'in en küçük pozitif tam sayı değerine bakacağım. O zaman şu eşitsizliği çözelim. Hepsini sola atalım. X kare artı 3x eksi 28 büyüktür 0 diyelim. X artı 7 x eksi 4. Evet oldu. Korkuyorum ya bazen <laughs> yanlış yapacağım diye. Şunlar şöyle değil mi? Tek kat kök. İçleri boş. Artı eksi artı buradan ya da buradan seçeceğiz. X'in en küçük pozitif. Bak soruyu okurken aslında böyle alt detaylara çok dikkat etmek lazım. Oraları bizim kaçıracağımız yerler.
5 olur abi şurada. Bu da 5 geldi buradan. O zaman 5 ile 2'nin toplamı nedir? 7'dir. Yani 8. sorunun cevabı neymiş? Denizliymiş. Look at the picture. 8 Denizli. Geldik sağ tarafa 9, 10. Aylin aşağıdaki dik koordinat düzleminde ikinci dereceden fx fonksiyon grafiği çizilmiş. Yani diyor ki bu fonksiyonun kırmızı çizgili kısım için x hangi aralıkta olmalıdır? Yani görüntü 7 ile, değil mi? Görüntü yani gördüklerim 7 ile 12 arasında olmalıdır. Görüntü dediğin şey fx'tir arkadaşlar. Fx dediğin şey görüntüdür. Bu gördüğündür. Bu görüntü. Yani gördüklerin. O zaman eksi x kare eksi 2x artı 15 ifadesi 7 ile 12 arasında olmalıdır. Şimdi burada boşluklar verilmediğine göre ben onları dahil etmek istiyorum. Bak şıklarda da dahil etmiş zaten. Şimdi nasıl yapalım? İki tane eşitlik çözelim. Buradan yürüyelim. Olmaz mı? Şuradakini çözelim. Hepsini sağ tarafa atalım. X kare artı 2x eksi 3 büyük eşit 0 yapalım. Hepsini sağ tarafa attım. Sonra şimdi buradakileri de çözelim. Hepsini sol tarafa atalım. X kare artı 2x eksi 8 küçük eşit 0 diyelim. Şimdi üstteki x artı 3 x eksi 1 büyük eşit 0. Alttaki de x artı 4 x eksi 2 küçük eşit 0. Şimdi bizim bunları sağlatmamız gerekiyor. Şunları sildim ortadan. Silsene hocam. Sonra sistem yapıyoruz yani. Köklerimiz ne var? Eksi 4 var, eksi 3 var, 1 var, 2 var. Üsttekinden ne gelecek? Eksi 3 ile 1 gelecek. Alttakinden eksi 4 ile 2 gelecek. Şöyle hepsini çizdim. Değil mi? Sonra artı ile başlıyorum. Artı artı eksi artı artı. Alttakinde de artı ile başlıyorum. Baş katsayısı artı çünkü. Şimdi şöyle bir şey. Bakın ikisi de dahil. O zaman bunları içlerini dolduruyorum. Üstteki eşitsizlikte benden nereye istiyor? Pozitif tarafı. Yani burası bir de burasını istiyor. Alttaki eşitsizlikte şurasını istiyor. O zaman ikisinde de taranması gereken yer, yani çözüm kümesi neresi? Şurasıyla şurası. İkisi de taranan yer. Değil mi? O zaman ne oldu? Eksi 4, eksi 3 kapalı aralığı. Şunun gibi. Bir de 1, 2 kapalı aralığı. Anam tam o doğru cevabı tutturduk. Yani doğru cevabımız 9. soru içine geldi. Adana geldi. Geldik 10. sorumuza. Bu test hızlı geçti ya. Değil mi? Geldik 10. sorumuza ve dersimizin, testimizin son sorusuna. Gerçel sayılar gözüküyor mu? Gözüktü. Gerçel sayılarda fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu verilmiş. F demiş g'den küçük demiş. Çözüm kümesi eksi 5'te 1 demiş. O zaman hepsini sola atalım abi.
X kare artı, şimdi küçüktür diyor ya, şöyle tek tek yazmam lazım. X kare artı 6x artı 11 küçüktür mx artı n. Hepsini sol tarafa attım. X kare artı 6 eksi m x artı 11 eksi n küçüktür 0 oldu. Ve bu eşitliğin çözüm kümesi eksi 5 1 açık aralığı. Yani güzel abim buradan iki tane kök gelmiyor mu? Geliyor. Kim onlar? Bunlar. Nereden biliyorsun? Niye yazsın o zaman çözüm kümesini? Çözüm kümesinde olma sebebi ne? Onlar kök çünkü. Yani o zaman kökler toplamı eksi b bölü a değil mi? Yani eksi 6 artı m bölü 1'den burası kökler toplamından eksi 5 artı 1 değil mi? Yani eksi 6 artı m dediğin şey eksi 4 değil mi? M o zaman bunu bu tarafa atarsan 2 değil mi? M2. Peki aynı şekilde kökler çarpımı c bölü a'dan 11 eksi n değil mi? Bu da eksi 5 değil mi? Bu ikisini takasa girersen n o zaman 16 değil mi? N'i 16 bulduk, m'i de 2 bulduk. Bulduk da ne istiyor? Aşağıda verilen görüntüden hangisi gx fonksiyonunun grafiğine ait bir parça olabilir? Gx fonksiyonu neydi? Mx artı m. He, tamam. O zaman gx fonksiyonu 2x artı 16. Doğru mu? Sal fonksiyonu. Yani şimdi nasıldı? X'in katsayısı eğimdi. Yani eğim 2, yani eğim pozitif. Yani bizim doğrumuz sağa yatık. Şu modelde olacak. Ya da şu modelde olacak. Değil mi? O zaman diğer şıkları iptal edin. Sonra şuradaki sabit terim aslında benim fonksiyonumun y ekseni kestiği noktada doğrusal fonksiyonlarda. Yani kaçta kesmeli? 16'da kesmeli. O zaman ben bunu da iptal ettim. Doğru cevabımıza geldi. 10. soru için. Ceyhan geldi bakın. Ceyhan. Ve böylece 7. testte çözümleri beraber yaptık. Son iki testimiz. Son iki testte 8. testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.